Ve yükellimun nas. İsa Aleyhisselam insanlarla konuştu. Fil mehdi, beşikte dünyaya geldiği zaman Yahudiler itiraz ettiler. Diyorsun ki işte benim e, bu çocuğun babası yok. Ya babasız çocuk dünyaya gelir mi? İşaret ileyh. Aa, şey İsa Aleyhisselam'ı kundaktaki bebeği gösterdi. Çocuk konuşur mu dediler. Fil mehdi, bebekken konuştu. Kâle inne Abdullah. Ben Allah'ın kuluyum dedi. Bu o kadar mucize bir ayet ki. Yani bütün Avrupa'ya, Amerika'ya, Hristiyan alemine seslenmek istiyorum. İsa Aleyhisselam dünyaya geldiği gibi konuştu. Ben ilahım demedi. Ben Allah'ın oğluyum demedi. Ben şuyum buyum demedi. Ne dedi? Allah'ın kuluyum dedi. Bunu kendileri de biliyor. İsa Aleyhisselam dünyaya geldiği zaman bebekken daha iki günlük çocuktu. İki günlük bebekken Kur'an haber veriyor. Ve bütün kaynaklarda bunlar var. Dediği ilk söz ben Allah'ın kuluyum dedi. Oğlu nereden çıktı ya? Yok oğluymuş da, yok ilahmış da, yok efendim işte böyle bir hareketler de nedir bu? Güya Allah, Cibril, Meryem falan, İsa. Ne bu ya? Ne yapmaya çalışıyorsun? İstavrozlar, istakozlar, bilmem neler. Kimi kandırıyorsun sen ya? Yani levkâne fîhimâ âliyetun illallah lefesedetâ. Mevla buyuruyor ki yerde bir ilah, gökte bir ilah olsaydı diğer yüzü darmaduman olur. Biri yaz gelecekler, biri kış geleceklerdi. Biri soğutacağım, biri efendim ısıtacağım derdi. Başlarlar kavga etmeye, yer yer darmaduman olur ya. Her şeyin bir yani iki baş olmaz. Yerde gökte iki ilah olsaydı darmaduman olurdu. Yani İsa Allah'ın Celle Celaluhu'nun haşa haşa oğlu olsa o zaman ölmemesi gerekir. Yok olmaması gerekir. Ee, yani yiyip içmemesi gerekir. Ee, İsa Aleyhisselam kıyamete yakın tekrar gelecek. Ondan sonra e, vefat edecek. Ama şu anda tabii yaşıyor. Bununla ilgili ayet şimdi gelecek bu devamında. Mühim bir dikkat çekecek bir konu. İnsanlar böyle şeylere çok meraklıdırlar. Bebekken konuşan insanlar. Burada bir rivayet var. Ee, İsa Aleyhisselam meselesini de şöyle toparlayalım. İsa Aleyhisselam otuz yaşında peygamber oldu. otuz üç yaşında üç sene peygamberlik yaptı. Evlenmedi, evi olmadı, bütün dünyayı dolaştı. üç sene peygamberlik yapabildi. Ondan sonra göklere kaldırıldı. Şu anda göklerde yaşıyor ve kıyamete yakın dünyaya inecek. Tefsirlerde, Alusi tefsirinde vesaire birçok tefsirlere baktığımız zaman dünyada yirmi dört sene gibi bir zaman yaşayacağından, çoluk çocuk sahibi olacağından, bütün dünyaya İslam nizamını getirip ondan sonra vefat edeceğinden biraz sonra ayet-i kerimeler bunu tek tek izah edecek.
Ebu Hureyre'den gelen bir hadis. Bebekken daha bebek, bir haftalık, bir aylık bebek. Lem yetekellem fil mehdi illa selas. Üç tane bebek bebe, çocukken konuştu. İsa ve kâne fî beni İsrail raculun yukâlu lehu. İkincisi Cüreyç. Cüreyç diye bir tane veli bir insan vardı. İbadet ehli, alim bir adam. Kâne yusalli câetu ummuhu. Şimdi Cüreyç'ten başladı. Birinci İsa Aleyhisselam. Az önce izah etmeye çalıştığımız gibi. Daha e, Meryem annemizin kundağındayken ona işaret etti. Kâle inni Abdullah âtâniyel kitâbe ve cealen nebiyye. Ben Allah'ın kuluyum. Allah bana peygamberlik verdi ve beni nebi yaptı. Kitap verdi. İkinci Cüreyç. Kim bu? Annesi geldi. O da kendisine ait bir tekke diyelim e, mescidinde namaz kılıyor. Ondan sonra namazını bırakamadı. Annesi evladım dedi. Kapı da kapalı. Kapıyı da açamadı. Annesi kaldı dışarı. Ya namazımı kılayım, anneme mi cevap vereyim derken namazı uzattı. Annesi de bekledi, geri döndü. Ertesi Allahümme la tumitu hatta turi vucehul mumisati ve kâne Cüreyç fi samati. Fetearrad lehu imra. Bu sefer geldi gitti annesi en sonunda annesine de cevap veremeyince orada bir garip bir şey oldu. Halbuki yani dengeleyebilirdi. Burada parantez açabiliriz. Yani namazını bitirdikten sonra anneciğim buyurun diyebilirdi. Demedi mübarek. İşte denge olmayınca böyle şeyler de başa geliyor. Dengeli, dervişliği de dengeli yapmak lazım. Bu biraz e, böyle bir şey yaptı. Annesini de biraz ihmal edince annesinin de kalbi kırıldı. Allah'ım dedi, kötü bir kadını buna musallat et diye. Böyle diyesi tuttu. Anne duası, bedduası da dua tutuyor ya. Onun için büyüklerin hayır duasını almak lazım. Bu sefer fetaret lehu imra. Bir kadın ona musallat oldu. Ve kellemetuhu, konuştu. Feba. Ya git dedi, ben ne işim var böyle haramlarla, günahlarla efendim. Zina teklifleri. Featet rayen. Gitti o kadın bir tane çobanla düştü kalktı. Ondan hamile oldu. Ondan sonra bir çocuk dünyaya geldi. Başladı iftira etmeye. Bu çocuk Cüreyc'in çocuğudur. Ya büyük veli, Allah dostu, mübarek bir insan. Featahu. Bu sefer halk, ya işte burada aslında çok mühim bir mesele anlatılıyor. Halk olayın başını, ortasını, sonunu dinlemeden Cüreyc'in ismini duydukları gibi geldiler, Cüreyc'i dövdüler ama bayağı da üzdüler yani. Onun efendim, o mescidini yıktılar, tarumar ettiler. Senin gibi adi herif, biz de seni bir şey zannediyorduk da şunu yaptın da bunu yaptın da bir sürü hakaretler. Ondan sonra dedi ki ya beni dövüp durdunuz. Bir bana müsaade edin, bir nefes alayım, bir konuş, konuşturun beni. Ondan bir nefes aldı, bir abdest aldı. İki rekat namaz, istihane namazı denir buna. Ellerini kaldırdı. Allah'ım bana hayırlı bir kapılar ya Fettah, ya Fettah, ya Fettah. Bu çocuğu bir bana çağırın dedi ya. O bebek daha efendim bir haftalık bebek.
Cüreyc sordu ona, men ebuke ya gulam. Ey evlat, senin baban kim dedi ya? Baban kim dedi ya? <laughs> Düştük bir hale dedi. Söyle babayı. Kale erra'i. Dağdaki çoban dedi ya. Senden bir alakam yok dedi, ben seni tanımam. Dağdaki çoban benim babam dedi ya. Oo, kalu insanlar dediler ki özür dileriz, affedersin, işte şudur da budur da ne bir sameteki min zehebin, altından pırlantalarla biz senin mescidini yapalım, tekrar tamiratını yapalım. Ama bakın la diyor orada, hayır hayır diyor. Yani ecdat diyor ya, özür dilemek istemiyor, özür dileyecek iş yapmayacaksın. Fevri hareketler iyi değil. Olayı bir defa bütününü görmeden. Olayı bütün... Tabii tabii burada olur olur böyle, bu, bu yaptı yaptı. Ya gördün mü? Var mı? E, duman tütüyor ya. E, duman tütüyor demek hemen var demek midir? Bunlar boşuna mı? Koca İmam-ı Azam efendilerimize iftiralar atıldı. Ve hapse de attılar İmam-ı Azam'ı. Zina etti diye. Kadın da buldular. Musa Aleyhisselam'a efendim meşhur o Karun bir tane kadına para verdi. Ondan sonra dedi ki e, büyük bir toplantı düzenledi Karun. Ondan sonra Musa Aleyhisselam'a gevrek gevrek dedi ki ya Musa, peygamber hırsızlık yapar mı? Yapmaz. Peygamber dedi işte şunu yapar mı? Yapmaz. Peygamber e, zina eder mi? Etmez. Çağırın dedi bu kadını. Hava atıyor. Para çok. Bastırdı parayı kadına. Burada da işte aynısı. Kadın geldi. Dedi ki e, ey millet dedi. E, Musa'nın böyle dediğine bakmayın. Bu dedi efendim e, hiç göründüğü gibi değil. Benimle zina etti dedi. Bak karnımdaki de Musa'nın çocuğu dedi. Haydi. E nasıl ispatlayacağım? Millet yuu ne yaptın? Ne? Bir dur ya. Bir başın ortasını sonunu bir gör ya. Ondan sonra millet yuhalamaya başladı. Musa Aleyhisselam koca peygamber. Allah peygamberleri zalimin kafirin karşısında mahzun etmez, mahcup etmez. Direkt rezil eder öbür tarafı. E biz de onlardan ders alacağız. <clears throat> Onun üzerine Allah'ım bu Karun'un yaptıkları yeter. Sana, dinine, zekata, her şeye karşı çıktı. Yetmemiş gibi gavurluğu yetmemiş bir de bana hakaret ediyor. Efendim Allah'ım dedi. Bu Karun'u yerin dibine batır dedi. Toprak açıldı, ayağından bir sıktı, efendim yutmaya başladı. Karun'u dizlerine kadar kurtar beni ya Musa, bat dedi. Kurtar, bat dedi ya, bat. Efendim Mevla buyurdu ki ey Allah'ım kurtar deseydi ben onu kurtaracaktım ama ya Musa dedi. Musa Aleyhisselam da ona gazap etti. Bat, batsın ya, batsın. Böyle bir şey olabilir mi? Gavurluğu yetmemiş gibi bir de etrafa saldırıyorsun, her tarafa iftiralar yağdırıyorsun. Millet bu sefer başka bir şey söyledi. Bu bir insanoğlu bir acayip. Dediler Musa'yı gördün mü? Bak Firavun'un ne şey Karun'u batırdı. Efendim malına sahip çıkacak. Malın da batsın dedi ve malı da battı. Hala batıyorlar. Şimdi olayın bütününü görmek lazım. Hemen böyle Karun gibi batarsın. Karun gibi batarsın. Bu iftira çok kötü bir şey. İftira zannediyor ki ben iftirayı attım. Attın ama o iftira seni batırır. Karunları, Nemrutları batıran efendim e, o da batırır. Bak ne oldu burada? Efendim bebek dile geldi.
İftira karşısında bebekler dile gelir. Kağıtlar dile gelir. Bilgisayarlar dile gelir. Makineler dile gelir. Vallahi makine konuşur. Yok böyle bir şey diye. Bugün belki iftira atarsın ama kısa zaman içerisinde makineler dile gelir. Senin iftiraların hepsi çıkar ortaya. Allah iftiracılardan, müfterilerden cümle efendim din kardeşlerimizi korur. Bir Müslüman Yahudi'ye dahi, Hristiyana dahi iftira etme hakkı yoktur, selahiyeti yoktur. O benim gibi inanmıyor, inanmıyor diye onu öldürmeye, dövmeye, onun namusuna taarruz etmeye, onun şahsını hakaret etmeye din sana müsaade etmez. Böyle bir şey olmaz. Böyle bir insanlık yok. <clears throat> Onun üzerine ne oldu? Dövdüler, bir sürü hakaret. Dediler ki, ay işte biz seni tam anlayamamışız, özür dileriz. La dedi, hayır, hayır, hayır. Olan oldu, kırılan kırıldı, dökülen döküldü. Bu kalp kırıldı dedi ya. İlla min tînin. Tekrar çamurdan yapın dedi. Bir tane bir şey madem yapacaksanız yapın burayı bir telafi edin dedi. Hadi. Ya kalp kırılıyor. Cüreyc böyle ve kânet imra turdavu. Burası da çok enteresan. Bir kadıncağız bir haftalık bebek kucağında çocuk süt emiyor. Orada bir adam binekli atın üzerine dıgıdık dıgıdık gidiyor böyle. Ondan sonra adı kadıncağız da dedi ki biraz sıkıntıda fakr zaruret içerisinde. Ya Rabbi dedi ya evladımız da böyle fiyakalı büyük adamlardan eyle dıgıdık dıgıdık gidiyor. Şimdiki ne diyelim efendim makam arabaları böyle fiyaka falan böyle. Ondan sonra <clears throat> zengin adam. Allah'ım evladım bunun gibi eyle. Çocuk süt emmeyi bıraktı. Ondan sonra çocuk e, orada dedi ki la tecal e, misle haza. Ya Rabbim beni sakın bunun gibi etme. Sakın bunun gibi etme ya Rabbi dedi. Çocuk la tecanni mislehu. Allahümme la tecanni mislehu. Ya Rabbim sakın beni bu, bu adam gibi yapma ya Rabbi dedi. Kadıncağız <laughs> bu bebek nasıl konuştu ya? Bu neyin nesi falan. Ondan sonra orada bir tane kadıncağız. Yine aynı mesele, enteresan. Kadına sen hırsızlık yaptın, sen zina ettin, sen kötülük yaptın diye kadını böyle tartaklıyorlar. Kadın da diyor ki ben suçsuzum, benim bir günahım yok. E düşenin dostu yok işte. Benim bir suçum yok, benim bir günahım yok falan. Yapmayın, etmeyin. Kadıncağız da bu sefer e, dedi ki Allah'ım dedi ya, la tecalibne mislehaza. Evladımı bu hallere düşürme ya Rab. Evladımı bu hallere düşürme ya Rab. Çocuk bu sefer süt emmeyi bıraktı. Allahümme cealni mislaha dedi. Allah'ım beni bu bunun gibi eyle ya Rabbi dedi. Hor görüyorsun, hakir görüyorsun ama o dürüst, o adaletli, o izzetli. Efendim şanlı görüyorsun, şöhretli görüyorsun ama o iftiracı, müfteri, e, cevru zulmediyor, haksızlık yapıyor, milletin hakkını zimmetine geçiriyor. Görüntüde belki ihtişam olabilir ama içerikte felaket. Görüntüde belki efendim hakarete, iftiraya uğruyor ama gerçekte dürüst.
Bak çocuk dile geldi, çocuk. Allah'ım beni bu ihtişamlı gibi eyle ya Rabbi evladımı dedi. Çocuk sütü bıraktı. Sakın öyle yapma ya Rabbim, bu göründüğü gibi değil. Bu adam cevru zulmediyor. Ondan sonra efendim mazlum durumunda olmuş birisi büyük sıkıntılarda görülüyor. Hor hakir görülüyor. Ondan sonra Allah'ım evladımı böyle etme diyor. Çocuk sütü bırakıyor, bir haftalık bebek. Allah'ım beni bunun gibi eyle. O çünkü dürüst. O insan Allah'ın huzuruna varınca da gel kulum. Ya ya bu işler böyle gider. Fekale errakibu cebbarun minel cebbar ve hazil eme. Yekulu serikat ve zeniyet lem tef'al. Halbuki hiçbir böyle yanlışı olmayan bir kadına bu iftiralar atılmış. Buhari hadisi bu. Bu Sahihi Buhari dediğimiz çok mühim bir hadisi şerif olmaktadır. Bir de e, Maşite annemizin e, bu Ashab-ı Uhdud'la ilgili bir çocuğun daha konuşması var. Çocuk efendim dile geliyor. Efendim Maşite'nin üç tane çocuğunu ateşe atıyorlar. Diğer çocuktan da atıyorlar. En sonunda e, kucağındaki bebek, bir haftalık bebeği de e, dininden dön, vazgeç bu dinden diye almaya kalkışınca artık dayanamıyor. İki çocuk gitmiş, üçüncüsünü de söküp alırlarken ana yüreği artık daha bitti. Dayanamıyor. E, tamam tamam sizin dediğiniz işte neyse Lat, Uzza, Menat, efendim putperestliği kabul ediyorum diyecek. Yani ben e, efendim sizin dininizdeyim diyecek derken o çocuk o zalimlerin elindeyken bütün dünyayı titreten bir ses. Ya umma, ya umma, la terci an dinik. Anacığım dininden dönme, dönme dedi. Bu büyük olay karşısında o bebeği de o anneyi de yine ateşe attılar. İnsanoğlu bir acayip ya. Allah'a adam bir düşman oldu mu, dine düşman oldu mu frene basamıyor yani. Adam gözüyle de görse, efendim gökler yere inse adam vazgeçmiyor.